Bu devirde hala görücülük varmış. Görücüye çıkanlar dünürlük yapanlara dudak uçuklatıyor. Dünür olana da pahalıya patlıyor. Siz siz olun, her görücüye çıkana aldanmayın. Her görücüye çıkanı da almayın. Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. En pahalı tesbihler görücüye çıktı. Koleksiyoncuların sattığı tesbihlerin gramı altınla yarışıyor. Altın bilezik fiyatına satılıyor. Gramı 400 liradan satılan bir tesbih yaklaşık 8.000 liraya alıcı buluyor. İmamesiyle birlikte 20 gram ağırlığında olan damla taşı kehribarın fiyatı ise 8.000 liraya ulaşıyor. Bir altın bilezik fiyatına satılan tesbihlerin dudak uçuklatıyor. Başta damla taş kehribar olmak üzere sıkma kehribar, toz kehribar, ateş kehribar ve Osmanlı kehribarından yapılan tesbihler de ilgi odağı oluyor.